Kızım. Yavrum. Ardiş. Seni seviyorum.
Efsun, seni seviyorum.
Canım bebeğim.
İndirin lan silahları! İndir silahları!
Teyze.
Geçti tamam, merak etme.
Cevriye, iyi misin?
Uzak dur be! Dur o! Uf!
Ulan vicdansızsın Cevriye.
Hadi be! Amir Bey, biz İsmail itiraf ettiği videoları biz çektik de şöyle kırdı bu da, bunu böyle bağlasak bir şey yok.
Bundan bir şey çıkmaz.
Ben çektim. Çektim ben. Hepsini kaydettim ben. Burada, videoda.
O polisi nasıl öldürdüysem sizi de öyle öldürürüm.
Cengiz.
Buyur abi.
Biz ne yapalım şimdi bu dolmalık yeşil biberi? Sıkalım mı kafasına?
Abi sıkalım kafasına, bitirelim işini.
Sıkalım mı lan kafana?
Sıkalım mı lan kafana? İsmail'i öldürdüğün gibi seni de öldürelim mi lan burada? Sıkalım mı lan kafana? Cevap versene zibidi.
Ana kaçıyor!
Tamam tamam bırakın bırak. Bırak kaçsın zibidi.
Ben sana demedim mi lan 12 saate kadar seni yakalarım diye? Ha? Demedim mi? Cengiz!
Buyur abi.
Ablaya ekip arabasına kadar eşlik edin. Yalnız nezarette ve nezakette kusurda bulunmayın.
Hiç eder miyiz? Ablam, kolunu alayım da şu bilezikleri geçireceğim. Eyvallah.
Ne oldu Affoş? Biraz böyle bir Yusuf Yusuf oldun ha? Kıyafet de çok yakıştı. Fiziğin iyi ama ben seni hep beğeniyorum fiziğini yani. Hadi yürü!
Yürü lan! Hadi!
Yürü!
Aç kapıyı.